Evet arkadaşlar, bugün e, kanalın ilk videosu. Bu kanalda Fortnite içerikleri olacak sadece. Neden sadece Fortnite içerikleri olacak bu kanalda? Yani böyle bir hayalim vardı. Sadece Fortnite üzerinde ilerlemek istiyordum. Siz de desteğiyle bu kanal büyür abi, tamam mı? Yani destek vermezseniz zaten siz bilirsiniz hocam. Ee, sizin desteğinizle her gün video atmaya çalışacağım. Ee, saatimiz e, on altı sıfır sıfır veya on beş sıfır sıfırda video gelecek. Ama ona ben karar vermem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bu oyunu biliyorsunuz. Ee, sürekli güncelleme alan bir oyun. Ee, sürekli kendini yenileyen, yeni yeni şeyler getiren bir oyun. Ee, oynuyoruz. Böyle takılıyoruz abi. Zaman geçip gidiyor. Bakalım bizi neler bekliyor oyunda. Şimdik e, ayar ayarlarımızı yaptık. Dediğim gibi Fortnite içerikleri olacak bu kanalda sadece. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Böyle samimi güzel bir ortam yapacağız. Bu arada Saitama'yı çok severim ben. Zaten animelerden bir tek onu izlemiştim. Animelerden bir tek onu izlemiştim. One Punch Man, One Pac-Man diye geçiyordu. O yüzden de güzel bu. Ne yapıyor lan? Neyse. Evet, score, score, Battle Royale, Battle Royale. Evet arkadaşlar. Haritamız bu şekilde, çok güzel olmuş gerçekten. Ee, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, bakalım bizi neler bekliyor. Bu arada biraz göz bozabilir. Saatimiz kaç? on dört, on dörde on geçiyor. Keşke İngilizce bilseydim de Fortnite'te İngilizce içerikler <laughs> oluştururdum. Neyse arkadaşlar, şimdi geliyoruz buraya. Şuradan gidiyoruz. Önce şurada bir kutumuz var. O kutuyu bir alalım. Allah seni kahretmesin be kardeşim ya. Allah seni kahretmesin be kardeşim ya. Lan öldüm ya. <laughs> Ulan öldüm ya. Dur, İngilizce oyunu İngilizce alacağım. İngilizce almam lazım oyunu. Acaba Türkçe geldi mi lan? Şuna var ya, Türkiye server gelse var ya süper olur ha. Epic Games, Türkiye serverını getir kardeşim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle gidelim hocam. Şuraya gidelim. Bakalım burada ne var? Bu Beyaz Saray'a benziyor lan sanki. Beyaz Saray'a benzemiyor mu arkadaşlar? Bu arada yetmiş kişi falan. Evet, buradan bir kill geldi hocam. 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 Evet, buradan gidiyoruz hocam. Solda bir kapı açılıyor. Burada biri var. John Wick. Çakma John Wick'i de aldık. John Wick'e benziyor biraz sanki. Burası Beyaz Saray ha.
Burası Beyaz Saray'a benziyor ha. Bu ne? Ne bulduk ki biz? Ah lan. Ah lan dayı. Play again diyoruz. Play. Evet arkadaşlar, bir maç daha girdik. Bu son maç sanırsam. Battle Royale diyor yine. Bu sefer sağa doğru gideceğim abi. Şuraya doğru gideceğim bu sefer. Buraya doğru gideceğim, bakalım neler olacak. Oo, şöyle gidiyoruz hocam. Şöyle gidiyoruz hocam. Neler bekliyor biz hocam. Bunu alıyoruz. Bunu yapıştırıyoruz. Feature. Şunu da alabiliriz. Evet, şurada bir fight var. Fight. Fight bizim işimiz. Şunu alalım hemen. Fight bizim işimiz kardeşim. Evet, sağ yukarıda. Buradan da bir kill geldi hocam. Lan oğlum ya. Evet abi. Devam ki. Durmak yok. Devam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bir maç. Haritaya atladık bu sefer. Eziyoruz abi. Bu ne yapıyoruz ki ya? Ne yapıyorsun oğlum? Böyle içeriye mi dalınır lan? Hemen hemen can bas, can bas, can bas, can bas. Batman geliyor, Batman geliyor, Batman geliyor. Haydi. Batman geliyor, Batman geliyor. Kaçın. Hello, dans. Mm, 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 mm. Batman geliyor, kaçın.
Oğlum çok iyi lan. Şöyle gidelim hocam. Lan ya. Gidiyor, vur vur şunu vur. Evet. Ne yapıyor bunlar? Oradan kaçıyor, oradan kaçıyor. Bir saniye. Oha, oradaki bana sıkıyor. Çiv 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 çiv. Vaa. Evet, bu arada az önce biri takip etti sanırsam ben fight'tayken. Acaba kim takip etti? Aa, öl bakalım. Ufak bir ayar yap- yapmam lazım. Pars diye biri takip etmiş. Pars. Gözlük havada duruyor. <laughs> Burnumun üstünde değil bak, havada duruyor. Şeye sıkıştırdım yanlara. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok güzel bir fight dönüyor abi ileride. Double kill. Bu sezon kısa sürecek sanırsam. Triple kill. Şey geldi lan aklıma. LOL geldi aklıma bra. LOL ki.
Buradan ne çıkar acaba? Buradan bir ekmek çıkar mı bize ekmek? Tahminsel. Oo. Senin adın ne? Evet, buradan da bir kill geldi hocam. Gözyaşım desen bitti bitti. Adın ne senin? Evet arkadaşlar, şurada bir şey var, onu bir takalım hemen. Gerçekten on numara bir oyun sürüyor şu an. Evet, son bir oyuncu kaldı oyunda. Evet, iyi oyuncular vardır, bir de en iyileri. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonunda win geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.